Kurban olduğum selamlar. Nasılsın bakalım? O güzel yüreğinden öperim senin. Şimdi seninle beraber bizim 4. ve 5. video olarak iki video olarak tasarladığımız bir yer var. Nedir hocam bu? Paragrafta anlam. Paragrafta anlam yani verilen bir parçadan sorulan sorular bizde toplam ortalama 7-8 soruya tekabül eder. Şimdi sana bu videoda paragraflara nasıl yaklaşmalısın, nasıl etmelisin onları anlatacağım. Peki hocam toplamda kaç paragraf var? Bir önceki videoda bahsetmiştim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bu videoda 7, diğer videoda 7. Yani sana toplam 14 soru üzerinden taktik vereceğim. Tamam bir tane. Hadi gel başlıyoruz. Şimdi birincisi parça ile ilgili olarak hangiler doğrudur olarak söylüyor. Şimdi birincisi yukarıya çıkmadan önce senden ricam bu tür soruları çözerken ben öyle yapardım öğrenciyken yaptığım şey şu. Şimdi atıyorum nesnel yargılardan bahsetmiş. Nesnellik, karşılaştırma, güzel, niteleyici sözcükler, tanık gösterme. Ben bunu ilk önce bakıyorum. Sonra abi ben karşılaştırma deyince kafamda şunu kuruyorum. En, çok, daha, göre gibi kelimeler olacak. Bunlardan biri varsa karşılaşma var diyebilirim. Sonra tanık gösterme. Tanık göstermede adamın adı artı adamın sözü. İkisi beraber olacak. Önce seçenekleri yani verilen öncüleri şöyle bir göz gezdiriyorum. Sonra soruya başlıyorum abi. Genç nesillerin <coughs> Yunus Emre Divanı ve Sefahat adlı gibi klasiklerimizi okuyup anlayabilmesi için dilimizin zenginlikleri projesi hayata geçirilmiştir. Peki bana bunu bu amaçla hayata geçtiğini ispatlayabilir mi? İspatlayabilir. O zaman burada nesnel bir yargı var diyebilir miyim? Evet. O zaman cevap kesinlikle birli bir seçenek olacak. Devam ediyorum. Değil mi? Nesnel yargı var. Devam ediyorum abi. Sonra diyor ki, bak sonra diyor ki proje kapsamında öğrencilere sözlük kullanmayı teşvik edici eserler oluşturulmuş ve öğrencilerin kendi sözlüklerini oluşturmaları istenmiştir. Ha, tamam. Öğrenciler Fuzuli'nin, Yunus Emre'nin, Mehmet Akif'in ve daha birçok büyük şairin kullandığı daha birçok büyük şair. Diğer şairlerden büyüklük olarak karşılaştırdı mı? Evet.
Hocam ama burada sanki karşılaştırma anlamı katmadı. Aynen öyle. Şimdi Türkçe şöyle bir dil kardeşlerim. Şimdi en çok daha göre bizim anahtar kelimemiz ama biz her bu kelimeyi gördüğümüzde karşılaştırma olarak atlamayacağız. Nasıl SSA her zaman şart anlamı katmıyorsa. Mesela <coughs> kalemini verirsen seni severim. Şart ne? Kalemi verirsen. Ama şöyle desem, keşke kalemini verse. Bu şart değil. Nasıl SSA cümleye her zaman şart anlamı katmıyorsa bu dört kelime evet bizim için bir ipucudur. Ama bu kelimeleri gördüğümüzde karşılaştırma olarak da atlamayacağız abi. Bak ne diyor adam? Öğrenciler Fuzuli'nin, Yunus Emre'nin, Mehmet Akif'in ve daha birçok büyük şairin, buradaki daha sayamadığımız ama var olan birçok sanatçı daha var demek istiyor. O yüzden karşılaştırma anlamı katmaz. Katmadığı zaman da cevap direkt 1-3 çıkıyor. Hocam niteleyici öge nerede var? Gel. Yukarıda var zaten. Genç nesiller derken var. Birçok büyük şair derken var. Niteleyici sözcükler yani Türkçe'de sıfat demektir. Niteleyici, niteleme sıfatı. Anlaştık. Siyah tişört dediğim gibi. Bunu sakın aklından çıkarma. Devam. İkinci sorumuz. Ay hocam var ya ben burada var ya acayip zorlanıyorum. Bak. Eğer sana ösym bir olumsuz soru kalıbı verirse ne olur? Parçayı ikiye böl bir yerden. He. O zaman hocam böleceğim. Neden bölüyorsun onu söyleyeyim. Çünkü baştan sona gelene kadar başı unutuyor. O yüzden de ne oluyor? Başa bir daha bir daha dönüyor. Dalağını çırparım senin. Önce birinci bölümü okuyacağın, üzerine daha bir şey okumadığın için unutman imkansız. Aşağıya ineceksin, şıklardan eleme yapacaksın. Kalan şıklardan da ikinci bölüme çıkacaksın. Döner döner her gecenin sabahında başım yine döner döner. Başla soruya. Milleti millet yapan unsurların başında dil gelir. He? Ana dilini geliştirip zenginleştiremeyen, yabancı dillerin istilalarından korunamayan milletler ne milli bir kültür oluşturabilir ne de oluşmuş kültürlerini koruyabilir. Gel. <coughs> Milletler dilin korunabilmek için sanatta milli kültüre ait unsurlar işlemedir. Hayır, yok.
Dildeki yabancılaşmayı önleyemeyen bir milletin varlığı tehlikeye düşer. Evet söyledi. Varlığını sürdürmek isteyen milletler dil bilincini genç nesillere aktarmalıdır. Var mı yukarıda? Yok. Dursun. Dil bir milleti bireyler arasındaki bağı kuvvetlendiren bir unsurdur. Aynen öyle. Şimdi iki seçenek eledik. İkisi kaldı. Çık yukarıya. Yozlaşma ve yabancılaşma dile sınırlı kalmayarak zamanla bütün değerlerin yok olmasına ve milli birliğin telafisi imkansız zararlar görmesine sebep olur. Bilim, sanat ve eğitimde kendi dilini ihmal edip korunamayan ve kendi diline sahip çıkması gerektiğini evlatlarına öğretemeyen, yani genç nesillere. Cevap direkt Adana. Ve böylelikle ne oldu? <coughs> Çok pardon kardeşler. Şimdi ne oldu? Daha sağlam çözmüş oldum. Paragrafı başa dönüp bir daha bir daha okumak zorunda kalmadım. İşte yapmak istediğim tam olarak buydu baby'si. Olumsuz soru kalıbında bunu kullan. Geldik üçüncü sorumuz. Hey hocam, akışa göre doldurma. Rahat ol. Gel. Önce yukarıyı bir okuyalım. Bir metinde yer alan bilgi, durum veya olaylar arasında mantıksal tutarlılık bulunmaması anlatım açısından kusur sayılmaktadır. Bu açıklamaya göre arkasından vuran ışık yüz hatlarını seçmemi engelliyordu. Ama söyleyeceklerini duymama ve anlamama engel olacak bir şey yoktu. Tüm dikkatimi ona vermiştim. Peki yüzünü seçemiyordum ama sesini duyuyordum, söylediklerini anlıyordum derse. O zaman neyle devam edebiliriz? Elini cebinden çıkardı. Sana mühim bir haberim var evlat dedi. Sesinden yüzünün asıldığı belli oluyordu. Şimdi kusurlu olanı soruyor. Şimdi ses geçtiği için kusurlu değil. Rahat ol. Bir kere öksürdü. Bak yine ses var. O yüzden tamam. Ceketini çıkardı. Katladı. Kolunu astı. Kravatını serbest olan eliyle biraz gevşetti. Sana mühim bir haberim var dedi. Tamam, hareketlerden seçtim, ses de var. Gözlerinden bir sevinç dalgası geçti. Dudağının kenarındaki bir gülümsemeyle. Ama burada biz onun yüzündeki mimikleri seçemiyorduk. Ama burada seçebilirim diyor. O zaman cevap direkt bizi Denizli'ye götürüyor. Yani burada aslında yapman gereken tamamen parçaya odaklanmak. Devam 4. Anlatılmak istenen. Bebeğim, anlatılmak istenen soru kalıbında şunu yapmanı istiyorum. <coughs> Parçayı okuyacaksın.
Hani bize olayı bir cümleyle özetle diyor ya. Bir cümleyle özetleyen seçeneği işaretleyeceksin. Hey, o zaman gel başlayalım. Çocuklar için şiir başlığı altında yayımlanan kimi kitaplarda ne yazık ki çocuk şiiri niteliği taşımayan ürünlerle karşılaşıyoruz. Yapmacık uyak yığınlarına eklenecek birçok tutum, iç ses uyumu, 2 gram imge. İşte size sözüm ona harika bir çocuk şiiri. Ne var ki çocuklar o şiirleri hiç okumuyor. İyi de ediyorlar okumamakla. Çocuk kendisi için yazılan bir şiiri okurken kendinin yazdığını sanmalıdır. Bunu sağlamak da özel bir duyarlılık işidir. He. Aker hocam o zaman gel. Çocukların yazdığı şiirler. Abi çocukların yazdığı şiirlerden bahsetmiyor adam. Yani çocuklar şiir yazmaz, öyle bir şey yok. Çocuklara yönelik şiir yazanlar, onlardan bahsediyor. Onların dünyalarına ilham almalıdır. Aynen öyle. Duyarlılık gösterip onlar için yazılmalıdır. İşte yorum yapmadan parçada ne varsa onu işaretleyeceğiz. Geldik 5. soru. Ön sözler ile ilgili görüşlerden biri değildir. Yine parçayı bir yerden ikiye bölebilirsiniz kardeşlerim. Çünkü tamamını okuduğunuzda başı unutacaksınız. Bir daha bir daha döneceksiniz. Bunu zaten size taktik olarak söyledim. Hiçbir kitabımda ön söz yoktur. Bu konuda görüşüm nettir. İçtenlik bulamam. Büyük büyük iddialar içeren ön sözlerde yarar olmaz demiyorum ön sözlerin ama bizi kitaba yaklaştıran, bildiklerimize yeni bilgiler ekleyen yönleri de vardır. Okuru küçük gören bir nitelik taşıdığı. Var mı yukarıda? Şu an öyle bir şey demedim. Okurun eseri olan bakışını etkilemektedir. Aynen öyle. Etkileyen yönleri vardır diyor. Bilgiler ekleyen yönleri de vardır diyor. Eyvallah. Samimiyetten uzak bir yapısı vardır diyor. İçtenlik bulamam diyor zaten. Eyvallah. Sonra eserde içeriğin anlaşılmasını zorlaştırmaktadır. Böyle bir şeyden de bahsetmedi. Peki Aker hocam gelelim şuraya. Bak bunların yanında okuyucuyu adeta tepeden bakan, yani okuyucuyu küçük gören. Cevap Denizli. Bakın sondaki cümleyi neredeyse okumadım. Bu da sınavda bana zaman kazandıracak en önemli unsurlardan bir tanesidir. Geldik 6. Hangisinden sonra bu gelebilir? Şimdi ben bu tür sorularda şunu yaparım. Önce aşağıda verilen cümlenin başına bakarım. Bir yerde akmadan bekleyen suyu.
Akmadan bekleyen suyu. <coughs> Değil, akıp giden suyu tercih eder atalarımız. Çıktım yukarıya. Şimdi bir defa atalarımızdan bahsetti mi? Bahsetti. Ve yerinde bekleyen değil, akıp giden. Yani hareketli demek istedi. Doğru mu? Evet. Bir de ata yok. Üçte yok. Dörtte yok. Nerede var? Atalarımız durağan bir hayat yaşamayıp hayatları boyunca çok gezen bir hayat. Hareketli. Yani sizden ricam buradaki geçen kelimeleri alın. Yukarıda hangi cümlede varsa eşleştirip işaretleyebilirsiniz. İleride TYT'de bile size çok yardımcı olacak. Hadi gelin 7. Ve bu videodaki son sorumuz olsun. Şimdi kardeşlerim, asıl anlatılmak istenene en yakın. <coughs> Şimdi asıl da şunu yapacağız. Parçayı sonunu okuyacağız. Verilmek istenen mesaj nedir diye soruyor. Sonunu okuyalım şimdi. Başarısızlıklarım bana pes etmemeyi, yılmamayı öğretti. Her başarısızlığımda yaptığım hataları fark ettim ve bugünlere hatalarımı azaltarak geldim. İndim aşağıya. Başarısızlığın olduğu yerde başarılı insandan söz edilemez. Hayır. Beni bugünlere başarısızlığım getirdi dedi. Tam tersi. Öğrenmeyi bilirsen olumsuzluklar bile sana bir şey öğretebilir. Yaptığım hatalardan ders çıkardım diyor. Yani burada şöyle not almanızı istiyorum. Asıl da son okuyacağız. Burada aşağıdaki cümlenin başındaki anahtar kelimeleri bulup yukarıya çıkacağız. Burada parçayı ikiye böleceğiz. Anlatılmak istenen de yorum yapmayacağız. Özetini işaretleyeceğiz. Yani elinize bir kağıt alın A4 ki ben bunu zaten 8. sınıf Türkçe kitabımızda yazdım. Yazmana gerek yok. Anlatılmak istenen de şu aranır. Değildir de ikiye bölünür. Hangisinden sonra diyorsa anahtar kelime alıp yukarı çıkılır. Asıl diyorsa son cümle okunur. Yani soru kalıbına göre ne yapacağımızı not alacağız. Seviyorum sizi. Muah! 5. videoya gel.